Evet arkadaşlar, ben Köfe Mutlu T V. Herkese selamlar olsun. Şimdi arkadaşlar Almanya'dan Allah razı olsun üç tane arkadaş gelmiş yanıma ziyaretime.
Olur.
Arkadaş hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk abi. İyiyiz elhamdülillah.
Hoş geldin arkadaş. Nasılsın, iyisin?
İyiyiz elhamdülillah.
İyiyiz, çok iyiyiz.
Nereden buldunuz beni burada?
Hamburg'dan.
Hamburg'dan yayınımız.
Sadece senin için geldik.
Evet, izliyor musunuz orada benim canlı yayını çekiyor mu?
Hı-hı. Evet, çekiyor.
Evet. Arkadaş sen nasılsın, iyi misin?
Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Teşekkür ederim.
Aynı, sen de Hamburg'da mı kalıyorsun?
Aynen arkadaşlar, Hamburg.
Evet, Hamburg'dan geliyoruz.
Arkadaşsınız. Orada ne iş yapıyorsunuz?
Su tesisatçısı.
Su tesisat. Sen ne yapıyorsun?
Ben?
Kickboxçu.
Ne iş, iş?
Ben em, kickboksçu.
Kickboksçu.
Evet ve ben şeyde çalışıyorum. Immobilien bir şey.
Evet. Siz e, Türkiye'den gitmesiniz değil mi? Anneniz mi, Türk babanız mı?
İkisi de. Giresun.
İkisi de. Senin de ikisi de.
Ben Hollanda ve Türkiye.
Ha, Türk.
Evet.
Memleket nerede burada? İstanbul mu, Ankara mı, İzmir mi?
Giresun. Giresun.
Ha, Giresun, Laz.
Aynen.
Senin?
Buradan.
Alanya.
Evet.
Annen Alanyalı mı, baban mı?
Evet, ikisi.
İkisi de. Ha, neresinden?
Burası Albasite.
Ya, Alba sitesinde.
Evet. Evet.
Annengil gelir miydi buraya? Belki ben bilirimdir gelirse.
Ya bilirsin.
Evet, eskilerden gelirlerdi çünkü.
Evet.
İyi. Orada havalar nasıl? Kaç gün geldi tatile?
Bir hafta ya. Hava çok kötü.
Bir hafta. Gidesiz var mı buradan?
Efendim?
Gidesin yoktur buradan.
Vallahi yok.
E kalsanız olmuyor.
Bir daha işe başlayacağız. Efendim?
Burada kalsanız olmuyor.
Olmuyor la, la- olmuyor ya.
Orada para işi nasıl? Burada mı iyi gelir getiriyor, orada mı? Almanya'da mı?
Vallahi abi burada çalışma. Burada da durum zor.
Çok zor burada.
Aynen.
Orada maaşlar kaç para?
Vallahi abi ben orada altı yüz euro alıyorum.
Maşallah.
Ama yetmiyor <laughs> abi vallahi.
Ya biz burada maaş üç yüz euroya falan geliyor. Emekli maaş işte.
Evet ama
Burada çok zor.
emekli misin abi?
Emekliyim de çok az.
Hmm.
Yani çalışmasan, çalışmasan geçinme şansın yok.
Türkiye'de de çok zor abi. Evet.
Şimdi burayı kapatan, şimdi şey söyleyeceğiz. Almanca müzik.
Tamam.